Ekonomik Solar firması olarak Bursa'nın Uludağ bölgesinde bulunan Taş Ev için 8 adet 280 Watt güneş paneli sisteminin kurulumuna başladık. Kanalımıza abone olarak tüm videolarımızı takip edebilirsiniz. Bu projemizde şebeke hattından uzakta bulunan taş evin elektrik üretimi için küçük bir solar sistem montajını yapıyoruz. Projemizin montajına ilk önce güneş paneli ayaklarının yerinin belirlenmesi ve montajıyla başladık. Bu projemizde evin çatısına daha sonra oda ve beşik çatı yapılacağı için solar sistemi evin aşağısında bulunan müşterimizin tarlasına kuruyoruz. Güneş paneli konstrüksiyonumuzu tam güney cepheye bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Eğer güneş panelleri tam güney cepheye kurulmazsa verim ciddi anlamda düşmektedir. Bu sistemle müşterimiz yaz aylarında ortalama 12 ila 14 kW kadar elektrik üretimi yapabilecek. Sistemde bulunan 5 kW gücünde inverter sayesinde evin temel ihtiyaçları olan televizyon, aydınlatma, buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makinesini kullanabilecektir. Sistemde bulunan akıllı inverter sayesinde ilerleyen zamanda müşterimiz güneş paneli ve akü ilave ederek sistemi büyütebilecektir. Sistemde toplam 8 adet 100 amper yeni nesil nanokarbon jel akü kullanılmıştır. Bu akülerin toplam enerji depolama kapasitesi 8 kWh'tir ve jel aküler müşterimizin özel UPS kabinine montajı yapılmıştır. İnverterin ekranından sistemin ürettiği, tükettiği ve akülerin doluluk oranını takip edebiliyoruz. Ayrıca solar sistemde enerji kalmadığı zaman jeneratörle aküleri şarj etmek de mümkündür. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür eder, hayırlı olmasını dileriz. İlerleyen projelerde görüşmek üzere.